Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bu sefer ilk defa, yani şu anda ben de çok heyecanlıyım. Oğlum güç tasarrufundan neyse. Bugün oho, ne oldu? Anlaşıldı gözüküyor çünkü şunu, neyse. iPhone on altı açılışına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, bugün artık bu pirit benim her uzun videomda yanımda olacak. Tamam mı? Bu pirite arkadaşlık edin. Tamam. Yüzünde hatta dönsün. Bu pirit her zaman burada. Şimdi bunu ellemeyelim. Burada böyle dursun. Arkadaşlar, öncelikle ben telefonu aldık. Birazcık böyle kurduk telefonu. O yüzden pek bir şey demeyelim. Yorumlara böyle kötü şeyler. Böyle önceden koyduğunuz falan değil. Sıfır yeni model. Hemen açıyorum. Ama geçmeden önce videoya like atıp hastayım bu arada, geçmiş olsun dileklerinizi beklerim. Like atıp, like atıp abone olabilirseniz çok sevinirim gerçekten. Benim amacım kitle büyütmek, abonemi büyütmek, izle, izlenmemi büyütmek değil. İzlenmeyi çok atıyorsunuz aga. Tamam. O da çok iyi. Ama izlenme çok iyi. Ama like ve abone yok. Neyse, bu da bizim kaderimiz. Neyse, gelelim bunu açmaya. İşte geliyor. Açtık. He? Bu arada ilk defa <laughs> görüyorum. Bana göstermediler. Oho. Oo. Tasarımı çok iyi. Bu arada üç ya. iPhone on altı oldu bu arada, belli olsun diye. Bakın şuradaki yazıları. Efendim. Bir dakika. Şunu bir dakika arkadaşlar. Bir dakika dedim. Özel arkadaşımıza. İşte böyle bir telefon. Tasarımına resmen bayıldım. Kullanılır. Neyse. E, açtık. Baktık. Bay bay. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.